Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's'in geçemediğimiz ikinci gecesini geçmeye çalışacağız. Geçen videoda Chucky'den, ay Chica'dan jumpscare yemiştik. Şimdi hemen ikinci geceye başlayalım. Abone olup like atarsanız da iyi olur. Şimdi ikinci gece cidden zor arkadaşlar. Onu o konuda bir netleşelim. Ee, çok sıkıntı. Eğer bu sefer de geçemezsem yani biraz ara verebilirim. Farklı oyunlar oynamayı deneyebilirim. Ama çünkü yani Aham Bonnie mesela hareket etmiş şu anda.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you managed to make it too, uh, congrats.
Bonnie nerede hemen bakalım. Bonnie arkadaşımız burada arkadaşlar.
Uh, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Şimdi Bonnie jumpscare'ından korktuğum elemanlardan yani biraz kötü olabilir.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Bonnie'miz orada.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Chica ve Freddy hala olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Bu gece Foxy'nin gelme ihtimali var.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Bir de ben dördüncü gecenin videolarını falan izledim. Çok sıkıntılı arkadaşlar.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Yani Five Nights at Freddy's'i bitirmek cidden zor yani.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Öyle kolay bir iş değil. Bakalım kameralarımıza.
If you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Oo! Nerede bu? Nerede? Nerede? Koridorda, tamam, sorun değil.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Hmm.
Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
Öf, öf. Allah!
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Chica da gitmiş. Bok yedik arkadaşlar. Allah'ımıza kavuşacağız sanırım.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ne yapacağım?
I guess he doesn't like being watched.
FNAF arkadaşlar cidden sıkıntılı bir oyun bu arada.
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Bakalım kameralara. Freddy hala olduğu yerde. Freddy, Freddy, Freddy. Bunlar olduğu yerde. Özellikle ikinci gece sıkıntı yani. Üçüncü geceyi siz bilin daha, ben ne olacağını bile bilmiyorum. Üçüncü gecede artık Allah'ın belası Freddy de gelecek. Freddy bize mi bakıyor? Şu vantilatör de durmuyor. O pil götürüyordu sanki. Geçen videoda konuştuk. Orada Bonnie orada, tamam.
Of. Çok sıkıntı ya. Videonun başlığı ne olacak onu bile daha tahmin edemiyorum. Bonnie koridora gitmiş. Saat bir altmış dokuz şarj. Bence hiç iyi değil. Bok gibi yani. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bu hiç iyi gitmiyor şu anda. İşler sıkıntılı. Freddy hala olduğu yerde. Sağın sağ tarafın ışığında yakalım. Arkadaşlar üçüncü gecede ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Yani öyle bir tırsıyorum ki. Bir sürü video izleyip kendimi gaza getirmeye mi çalışayım? Ne yapayım yani? Freddy malı yine bize bakıyordu sanki ama. Onlar olduğu yerde. Arkadaşlar cidden sıkıntılı biraz. Oo! Senin Allah belanı versin. O sırada kameraya baksaydık Allah'ımıza kavuşmuştuk. Üf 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 üf. Ya gitmiyor da. Senin o kulaklarını ben. Diğerleri nerede? Bu da çarp. Mal mısın oğlum sen, ne bakıyorsun? Bonnie arkadaşımıza bakalım. Fake mi atıyor lan bu yoksa? Fake mi atıyor lan? Umarım fake atmıyordur ya. Umarım fake atmıyordur. Umarım fake atmıyordur. Koridorda da... Oğlum nerede lan bu? Şarjımız iyi mi? Bilemiyorum yani. Bence hiç iyi değil. Bonnie orada. Okey. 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 Tamam, sakin. Sol tarafta hala gel, gelen biri yok. Şu ışık var ya, kapıdan daha önemli bence. Hareket etti bu arada biri. Evet. Chica hareket etmiş. Bonnie koridorda. Senin o burnunu ben.
Çok şarj götürdük oradan da. Bence pek iyi gitmiyor işler ama ne bileyim. Yani. Bonnie de dibimizde zaten. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar yani cidden sıkıntılı gidiyoruz şu anda. İyi mi gidiyoruz onun hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece biraz kapıyı kapatacağım. Kapıda fazla şarj götürebiliyorum da. Of. Çok ilginç bu oyun ya. Bunlar hala olduğu yerde. Biraz daha kapıyı kapatalım. Saat beş olduğu zaman şarjımız on filansa bence kurtardık demek. Ya da bilmiyorum. Evet, orada biri var. Göt gelmiş yine. Yemezler oğlum. Bonnie burada arkadaşlar. Freddy senin tipini. Arkadaşlar Foxy adlı varlık da gelmiş. İnşallah koşmaz. İnşallah koşmaz. Koşarsa arkadaşlar ayvayı yedik demek. Arkadaşlar ya. Şu an canlı yayında olmak isterdim. Bana fikir verin oğlum, ne yapacağım? Saat beş oldu ve şarjımız on. Kurtarmadık demek bence bu. Kapat, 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 kapat arkadaşlar. Çok sıkıntılı, çok sıkıntılı, çok sıkıntılı ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Şarjımız altı kaldı zaten. Sadece kapıyı kapatıp böyle bekleyeceğim ben. Hiçbir şey ellemeyeceğim şu anda. Hiçbir şey ellemeyeceğim. Hmm, ne yapacağım, ne yapacağım? Orada biri varmış. Saat altı olsun artık ya. altı olsun artık saat. <laughs> Ya inşallah kaybetmeyiz. İnşallah kaybetmeyiz şu anda. Ee, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya kaybettik. Değil mi?
Ne olacak? Oh yeah man. Oh yeah. Böyle geçerler işte. Freddy malı tam bana.